Evet arkadaşlar, YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün efsane bir video karşınızdayız. Sıfırdan, yani A'dan Z'ye bir R25 toplayacağız. R25'in sahibi Efe Özlü. Buradan ona selam olsun. Kardeşimiz makineyi biraz hışımlaştırmış. Yaklaşık şurada parçaları görüyorsunuz. Merdiven altı R25 toplama. Kolu dağıtmış. Biz kolu taktık. Motor toplayacağız. İnşallah şey muhabbeti olmaz ya. Çalıştırınca geri geri gitmez. Ondan çok korkuyorum, inanın. Toplayacağız bakalım. Ara ara çekeceğim toplama aşamasını. A'dan Z'ye çekeceğiz motoru. Sıfırdan. Yani şu an zaten görüyorsunuz. Orayı da görüyorsunuz. Burayı da görüyorsunuz. Yani şu an motor A'dan Z'ye sökülü. A'dan Z'ye toplamasını yapacağız. Sökümünü başka yere yaptırmış arkadaş. Ama toplamasını ben yapacağım. Güzel bir video çıkacağını umuyorum. O zaman bir an önce şunu toplamaya başlayalım. İlk aşama arkadaşlar şöyle bir şey taktık. Kolu taktık. Bu kolu dağıtmıştı arkadaşlar. Bir daha çıkarmayayım. Zar zor taktım zaten. Şimdi bunun vidalarını sıkacağım. Ondan sonra sıvı contayla güzelce bir hizasını çekeceğim. Ondan sonra bu üst bloğu kapatacağız. Yanları falan toplayacağız. Hızlı bir şekilde başlayalım. Geçe kalmayalım. O zaman devam. Arkadaşlar contayı da sürdükten sonra arkadaşlar kamerayı şöyle. Hop. Şurada gördüğünüz gibi grangı toplarken şu çizgilerin ikisi aynı bu şekilde birbirine bakması lazım. Şöyle tutayım aynen. Yani her şeyi yerlerine yapmışlar. Şu zincirin bile bu da onun üstüne geliyor. Yani toplama aşamasını yine çekeceğiz. Çekmeye de elimizden gelince çalışıyoruz. Yani saat gibi yapmışlar. Saat gibi kutu yapmışlar. İnanın. Çok zor bir toplama şeyi var. Contasını da sürüp bu şekilde. Arkadaşlar şimdi videoda yazarsınız ona sıvı conta siyah kırmızı sürülmez diye. Siyah bulamadık. Hani bunu takarken tabii siyah sürmek daha iyi olur görünmesin diye. Taktıktan sonra biliyorum bu kısımlarda falan kaçırmaz bir şey yapacak. Kaçırmadan kastım yani dışarı gösterecek kendi kırmızı oldu. Sprey boyayla da oralara sıkacağız çünkü bulamadık, oturduğumuz bölgede bulamadık. Hemen hani ustalar alttan yazmasın yani ustalar. Demesinler niye kırmızı sürdün diye. Bunu da söylemek istedim. Şimdi üst tarafı kapatalım. Sindir mindir gelecek. Yan debriyaj tarafını falan toplayacağız. Bu dişleri topladık zaten. Bunların hepsi arkadaşlar. Bunu gidip de dişliği buraya takamazsınız. Bunu da gidip buraya takamazsınız. Hepsi yerli yerine. Kolay aslında ama çok uğraştıracağım bir şey. O zaman devam.
Evet arkadaşlar. Çoğu gitti. Azı kaldı. Oturtturduk. Yaklaş kardeşim şöyle. Şu alttaki vidalarını da sıktık. Şu altta grank vidaları oluyor. Parmağımla görebiliyorsunuz. Şurada, şurada 4 tane şuralarda vidaları var. Onları da sıktık. Şimdi topluyoruz. Toplama aşamasındayız. Bayağı olduk. Debriyajı, mebriyajı, yağ pompası, carçurt. Güzelce toplayalım. Güzel video çıksın. Bugün alt motor toplayıp belki yarın indirebiliriz. Ama bugün alt motor toplamamız lazım. Toplayalım, devam. Vidalarını takayım. Hızlı çekimde o zaman izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motorunu topladık, gran kısmını falan. Nasıl conta kendini attı. Yani bunları herkes sıvı conta sürüyor, sadece biz değil. Eldivenleri değiştirelim. Motoru temiz bir halde toplamamız lazım. Gres'te takarsak yağ pompasını takamıyoruz. Önce yağ pompasını takmamız lazım yani demektir. Biz de daha bu işte yeniyiz, bilmiyoruz.
Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık.
Başladık başladık.
Pazartesileri yoğun oluyor.
Biz ne zaman başladığımızı biz de bilmiyoruz ki. YouTube'da video izleyerek alt motor topluyoruz. Şu vidalardan 4 tane lazım. Arkadaşlar şimdi motoru ben sökmedim. Söken vidalar nereye koymuş ondan da hiçbir fikrim yok.
Hepsi, yağ şeylerin hepsi onun içinde.
Emin misin?
Aha. 12'ler orada bak.
Mesela şöyle diyor ama bakalım. 4 tane bize o vidadan lazım. Nerede? Hani nerede?
Ah, bir tanesi bu galiba.
Evet. Hadi diğerleri de nerede? Nereden buldun bunu?
Onun içindeydi. Diğerleri de oradadır. Burada galiba. Ah. İki tane daha.
İnşallah başka yere vidalarını takmayacağız ama.
Bak bakayım ölç.
Bu. Ver bir tane daha.
Ah, bir tane daha.
Tamamdır.
O mu eşitliğine bak bakayım uzunluk olarak.
Evet. Bu.
Değil kanka.
Bir tanesi kısa zaten gelir kanka, hepsi uzun olmaz.
Vallahi ben bilmiyorum, bu işin duayeni sensin Gofik.
Aa, bu kısa bura. Aynen.
Evet arkadaşlar. Sevkan motorumu elliyor. 144p izle. Yeni makinamız da bu. Bunu verdik. Üstüne 2 paket Marlboro Light.
Çek şurayı. Gel gel.
Yaklaş şuna bir bak.
Tepeden çek böyle. Kameramanlığı düzgün yap.
Kamera ne ben?
Niye tutamıyor?
Hiçbir şey.
Dalgayım dedi.
Yok.
Direkt yok kanka.
O ne öyle?
Ya pompan sağlam mı lan?
Sağlam.
Umarım sağlamdır. Adamı diyorum kanka siyah sıvı conta al.
Ben kırmızı seviyorum biliyorsun. Hastayım bak. Kırmızı her yer kırmızı. Her taraf kan, her taraf ceset.
Senin motor buraya.
<laughs> Sonraki kulaklığım online. Pistonlarım nasıl tertemiz arkadaşlar.
Bir tane o şey vardı senin. Nereye koydun onu?
Ne vardı?
Kelepçe gibi dediğim şey vardı ya.
Kelepçe. Şim mi?
Ay, şu.
Kanka bunu söken usta öyle bir sökmüş ki. Gereksiz her şeyi sökmüş yani.
Şeyi bile biz gene ara ara açarız. Fakirliğin gözü kör olsun, telefonda yer yok.
Tamam, bu da çok oturduğuna göre. Şimdi bak buranın vidasıyla buranın vidasını bulmamız lazım. Buranın vidası bu kanka. Bak gördün mü? Her şey çuk. Şimdi diğerinin vidası bulmak lazım. Arkadaşlar tekrar diyorum, motoru ben sökmediğim için. Bakayım.
Şu olabilir mi?
Hayır. Hani sökmedim de o kadar da anlamamazlık yok yani, o da değil. Onlar üst kapak. Onlarla bir işimiz yok. Şuranınki lazım bize.
Arkadaşlar siz görüyor musunuz başka bir?
Ha, burada tamam. Bak onu da bulduk. Arkadaşlar şöyle bir vida. Aklınızda olsun.
Dodikli şeyli olan.
Hani ya zaten bu vidaları başka başka yerlere takamıyorsunuz. Hepsi yerli yerine ya. Hani istesen de takamıyorsun.
Ki zaten uzun kalıyor, kısa kalıyor, anlıyor yani.
Aynen. Şunu tut da dönmesin.
Tamam.
Tamam ben tutuyorum ya. Sen çek video burayı da. Eğitici videolar çekmeyi çok severiz.
Sen ona bir de benim gözümle bak.
Buraya çek, buraya, beni çekme lan.
Niye oğlum, güzele bakmak sevaptır arkadaşlar, bakın işte.
Dur şimdi.
Bir tık büyüğü. Çark döndürdüğü için sıkamazsın ki bunu.
Şaka yapıyorsun.
Nasıl yapacağız?
Şaka yapıyorsun.
Nasıl yapacağız abi? Evet arkadaşlar, Sevkan kolu kırıyor. 720p izle.
<laughs>
<laughs>
Yapıyor.
Egzantrik zinciri nasıl şıkır şıkır arkadaşlar bakın. Satarım hemen Letgo'dan. Harbi nasıl yapmayı düşünüyorsun öyle? Kanka zincir şey yapıyor. Ha?
Kurtarmıyor mu?
Sıkışacak.
Sıkıştı mı?
Şu an iyi. Sıkıntısı yok.
Az bir şey sıksam yeter bana. Ah, bu kadar yani.
Fazla da kastırmayalım da amına koyayım.
Çünkü zaten sıkma yönüne dönüyor bunlar.
Aynen öyle.
Açma yönüne dönmüyor. Bak mesela görüyor musun? Oy. Bir şey yok, rahat ol.
Yeterli. Zaten dönüyor şu an.
Tamam, bu da tamam. Dur şimdi. Asıl mevzuya geldik.
Neymiş o?
Asıl mevzu bu.
Vallahi böyle hatırlıyorum. İnşallah doğru hatırlıyorumdur.
Vallahi bak beni korkutuyor bu çocuk arkadaşlar.
Vallahi böyle hatırlıyorum kanka.
Bir şey olursa motorun sorumlusu Sevkan'dır.
Kanka böyle hatırlıyorum ya. Başka türlü olamaz.
Bir bakalım mı?
Dur bakalım belli olacak.
Onu üstüne koy, oradan anlarız bir şekilde zaten.
Ben sökerken bu
Evet arkadaşlar, siz de Sevkan gibi bir şeyler öğrenmek istiyorsanız sadece Netflix üyeliği alın.
Dur.
Size yeterli olur.
Hayır. Kanala abone olmayı unutmayın.
Abone <laughs> reklamları atlamayın.
Kabuğu. Dur bir saniye.
Ekmek parası çek.
Bir tane şey olacak yani.
Ne olacak?
Var ya süperim ya. Hatırlıyorum ha. İyi lan.
Vallahi senin kafa zehir biliyor musun?
Vallahi. Vallahi hatırlıyorum. Helal olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi debriyaj tarafımızı taktık. Burada da sıktık. Şurada da bir tane şey oluyor. Şu vida açılmasın diye bir kelepçe tarzı bir şey oluyor. Ben tam isimlerini bilmiyorum arkadaşlar. Her gün motor sökmediğim için kusura bakmayın. Debriyajı takıyoruz şimdi. Zaten bunu cuk diye oturur. Fazla sıkıntı çekmezsiniz. Yani cuk derken cuk diye oturmuyor. O yüzden ne yapıyoruz? Tek tek manuel takıyoruz. Yani bunun takma stili de şu şekilde.
Bir tane balata, bir tane saç.
Burada aynen bir tane balata arkadaşlar dediği gibi bir tane saç. Zaten tırnaklı bir balta bir saç. Bir balta bir saç öyle devam ediyor.
Bunu normalde açtığınız zaman aynen öyle.
Bakın bu normalde bitmiş. Debriyaj da bitmiş. Sacı da bitmiş ama yokluk çok kötü bir şey olduğu için hayat şartları.
Yani aynen öyle, hayat şartları. <clears throat> Normalde bunu açtığınız zaman yani kesinlikle değiştirin debriyaj balatasını saçla beraber.
Ondan kaçınmayın yani, evet. Ondan kaçınmayın yani.
Ondan sonra
Sonrası yok. Sonrası değil. <laughs> Mesela oraya sansür. 6 tane olması lazım. Yanlış mı saydım? Bir saysana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet 6 tane doğru saymışım. CG'lerde normalde bunlardan 5 tane oluyor. Biz performansı atsın diye 6'ya çıkartıyorduk. Bir de performansı bir tık daha değişsin diye şöyle bir taktik yapıyorduk. Bir taneyi böyle koyuyorduk.
bunu da koyacağız mı?
Bunda da öyle yapacağım. Benimkine de böyle takılı.
Niye?
Kanka bir taneyi böyle koyuyorum işte. O da ayrı bir zevk. Yok gelmez sen rahat ol.
Duydunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar onu da koyduktan sonra tamamladıktan sonra aynen.
4 tane vida ile beraber kapatıyoruz üstünü.
Sonra şu şekilde yaylarımız var. 4 tane. Debriyaj kutusu açacakları söylüyoruz. Ya motoru bitirdik bile aslında. Zor bir şey değil. Size sent ayarını da göstereceğim. Videoyu ilerletmeden izlerseniz çok mutlu olurum. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Sen ayarı. Şey sensörü takacak mıyız bu arada?
Beğenmeyi. Ne sensörü? O sensör değil. Arkadaşlar şuna sensör diyor.
Bir an sensör sandım ama.
Bu zaten motorlarda bir bu filtre var. R25'lerde göster kardeşim. Bir bu filtreyi göster.
Yağ filtresi.
Bir yağ filtresi, bir de bu da yağ filtresi. Bu motor içindeki şöyle aynı bu muhabbetler olunca işte üstlere şu çapakları üstlere götürmesin diye şu filtrede tıkanıp kalıyor. O da aklınızda olsun. Evet, yaylarımızı da taktıktan sonra vidalarımız şöyle kepli şekilde. Dediğim gibi başka bir vidayı başka bir yere takamazsınız R25'te zaten veya başka motorlarda da. Hepsinin vidası var zaten. Belli yerli yerine. Ama Evet arkadaşlar, biz bir hata yaptık, siz yapmayın. Gerçi çok yakında fark ettik. Şunları tam sıkmadan fark ettik. Bunun altında olması lazımdı. Bilyenin rulmanın altında.
Şimdi tekrardan söküyoruz.
Allah'tan fazla sıkmamıştık. Hemen sökelim. Hemen o takmayı da göstereyim size. Cır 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 cır. Bu kadar basit. Fazla sıkmamıştık arkadaşlar. İyi ki. Ya zaten herhalde fazla kendi motorunu tamir eden piyasada insan yoktur ama yani unutmayın böyle şeylerde. İnşallah da unuttuğunuz bir şeyi erkenden fark edersiniz.
Sonradan daha büyük sıkıntı.
Evet. Şimdi çok sıkmış olsak kendime küfür ederdim herhalde.
Bu sefer.
Ama iyi ki erken fark ettim. CG'ninki gibi değil arkadaşlar bunlarınki ya. Şöyle tak, şuraya takıyorsun. Bu kadar. Çıkmıyor yani. Aynı şu sistem olması lazım. Bu sistem olması lazım arkadaşlar. Bu buna bastırıyor işte, motor debriyaj salıyor. Değişik değişik muhabbetler oluyor. Aklınızda bulunsun. Şunun takma stilini gösterdik. Bunları takmasını sıkmayı gösterdik. Altı yağ pompasını. Yani güzel bir video çıkacak umarım. İnşallah toplayınca da güzel bir şekilde çalışacak. Sıkıntısız. Ben inanıyorum çalışacak. Çünkü güzel topluyoruz yani, bir sıkıntılı toplamıyoruz. Topladığımız ortam biraz kötü. Şöyle bir ortamı çek kanka sadece. Tek sıkıntı o. Yani ama güzel bir şey çıkacak inanıyorum ben. Çalışacak motorumuz. O zaman hızlı bir şekilde şunları sıkmaya devam. Evet, çırağa iş verirseniz <laughs> böyle olur.
Hayat.
Oğlum hadi lan hadi lan sıkacağım.
Adaş kayıyor elim ya ya.
Makara da mı yapmayak ya? Arkadaşlar dediğim gibi işte tekrardan kol boşaltınca hani şöyle metal parçaları kalıyor altta. Şu yağ filtresiniz var zaten motorunuzda. Bir de içinde de böyle bir yağ filtresi oluyor. Yani bunu da en kötü bari bir 5-6 ayda bir temizleyin yani. Motorun alt kantı açarak 8-9 tane 8 vida tutuyor. Şöyle hemen çıkıyor altı. Bunu da çıkarak bir hava vurup temizleyip geri takarsınız. Çok insan yapmıyor onu. Ama ben yapıyorum gerçi motoruma. Bunlar da eksentrik milleri. Eksentrik sent ayarını falan da göstereceğim. Pistonlarımız orada, daha pistonları toplayacağız. Silindiri takacağız. Silindiri de nerede? Bu statör bu elektrik üreten. Ondan sonra şurada silindirimizde üst kapağımız var. Debriyajı toplayalım o zaman. Bitsin. Zaten bu taraf bitti. Bu tarafı kapatacağız şimdi. Bu tarafta bir işimiz kalmadı.
Aynen öyle.
Aynen, bu tarafta bir işimiz kalmadı. Bu tarafı kapatacağız şimdi.
Şimdi soldan başlayacağız.
Sonra sol tarafı da kapatacağız. Elektrik üreten yeri.
Sonra üstü.
Sonra üstü. Altı kapatacağız. Ondan sonra Allah'ın izniyle motorumuzu bindirip marşımızı vuracağız. O zaman devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, statör tarafını da kapattık. Contamızı da koyduk. Pistonları taktık. Selamları takması çok kolay. Şunların içinde sekmanlar oluyor biliyorsunuzdur. Ben bilmeyenler için.
Bu kısım kolay, pistonları takması kolay olduğu için göstermedim. Silindiri oturtacağız şimdi ama ben şunların içindeki yuvarlak yayları var, onları takacağım. Bu silindiri takması çok zor arkadaşlar. Tek silindir olsa tek kişi takabilirim ama çift silindir olduğu için iki kişi takmam gerekiyor. Yani tek kişi de takabilirim ama zor olur öyle. O yüzden bu kısmının videosunu çekemeyeceğim. Oturtma kısmını, çünkü sekmanları falan bunun içinden tam geçirmem lazım. Ama sent ayarını falan göstereceğim arkadaşlar size. Şu tarafı da debriyaj tarafını geri açmak zorunda kaldım çünkü eksantrik zincir kaçma yapıyordu. O da aklınızda bulunsun. Orayı da toplayayım. Burayı da bitirdik. Ondan sonra üst kapağı topladığımızda motorumuz bitmek üzere, az kaldı. Sonra granajlar. Yani A'dan Z'ye R25 topluyoruz. Otoparkta. Selamlar.
Bizi bitirdin be arkadaş.
Devam.
Bugün R25'imiz çalışmadı.
Evet. Ne olacak videonun sonunda?
Kamera arkası.
Evet arkadaşlar, bugün R25'imiz çalışmadı.
Dur dur, videonun sonunda ne olacak? Evet arkadaşlar, şimdi silindiri de taktık. Zar zor zar güç. Çok zor bir şey silindir takmak, size söyleyeyim. Bir saniye araba geçsin. Otoparkta olduğumuz için. Az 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 bela parçalarımız kaldı. Bu da üst kapağımız. At kantar. En üst kapak. Eksantrik zinciri milleri falan. Carçurt debriyaj kapağı. Şimdi size senteyi göstereceğim arkadaşlar. Sente için önce karşım ışık buraya. Buradaki kapağı açıyoruz. Açtıktan sonra, evet, onu açtıktan sonra bunun burada küçük bir tane şey oluyordu lan. Ha burada, pardon pardon, yok yok, burada.
Bunda yok kanka.
Kafa karıştı ya.
Bu
Bari 5 var 5 değil.
Şimdi diyecekler ki,
at motorumuz çok özel bir motordu.
şimdi diyecekler ki bir de sen sent ayarımı gösteriyorsun diyecekler.
R3.
Sen kimsin osuruk?
Az az şunu tutsana bana buradan. Gel buradan tut kamerayı aynen.
Hangisini? Kamera.
Gel arkama gel.
Kamera nerede?
Gel arka kısma bakarak çek kanka.
Kanka bir dakika.
Arkadaşlar şu içi kaç anahtar? İnanın onu unuttum. Bayağı oldu sent ayarı yapmayalı. Oranın anahtarını ayarlayayım bir saniye hemen. Buraları hızlı çekimdeyiz.
Şu an piston hareket ediyor.
Şaka yapıyorsun. Şu an çizgide olması lazım.
Şu an ikisi de eşit gibi.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu kadar mı?
Ver göstereyim. Burada anahtar yardımıyla soktuktan sonra bu gördüğünüz iki çizgi, şu içini göstereyim bir saniye. Evet, iki çizgi tam çubuğun orada olması lazım. Ben biraz kaçırmışım, onu az bir şey daha aşağı indireceğim. Zaten çizgiyi görüyorsunuz. Şu iki noktanın tam ortasında olması lazım. Şu iki çizgi ama tek çizgi değil arkadaşlar. Pistonlar bu ikisi seviyede olması lazım. Şimdi en üst kapağı takarken onu da göstereceğim. Tam şu sentemi de ben de ayarlayayım. Ondan sonra devam. Evet arkadaşlar, parçalarımızı da sıvı grese temizledim. Sıvı gres diyorum ya, kusura bakmayın, pardon. Balata spreyle temizledikten sonra şimdi üst senteyi yapacağız. Önce şunları bir yerine takalım. Size üst senteyi de göstereyim. Kusursuz bir şekilde sente yeri yapılır.
Bakalım motor ne olacak? Çalışacak mı? Bu tarafa gel kanka. Ya da ben o tarafa geleyim. Kay biraz.
Ben buraya geçeyim önce.
Ama seni çekmem lazım.
Çekerim ya. Buradan böyle.
Çekemezsin ama.
Çekiyorum oğlum işte.
Bekle.
Birazdan yarrağı yediğimiz an gelmiştir.
Küfür etme oğlum, niye küfür ediyorsun?
Bip koyarsın ne olacak? Daha önce koymadım mı?
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Evet arkadaşlar, Sentayır'da İ harfi olan emme tarafına in, yani emme demek. E de egzoz tarafına egzoz demek. Yani tam şu çizgi şuraya bak şimdi, arkada gergi koyduğunuz zaman öyle bakın. Tam bu çizgi buraya bakacak, bu çizgi de buraya bakacak şekilde sentayırınıza tamam olmuştur. Arka tarafı da iki çizgi yaparsanız. Şimdi motoru hızlı bir şekilde toparlayalım. Artık motor kısmına geçelim. Alt motor kısmı bu kadardı. Şimdi motor toplama kısmını bunu bitirip hemen hızlı bir şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi motorun çoğu bitti. Alt motoru bindirdik, radyatörünü falan bağladık. Enjeksiyonlarını bağladık. Hava filtresi kaldı, benzin deposu falan kaldı. Onlar da şuralarda bayağı yorulduk. Hani cidden yorulduğumuz için iki arkadaş yorulduğumuz için artık yani fazla video odaklanamadık, kusura bakmayın. Bindirdik işte, şimdi çalıştırma aşamasını getireceğiz. Arkadaş su getirmeye gitti. Susuz çalıştırmak istemiyoruz. Marş vuracağız beraber. Daha ben de inanın vurmadım vallahi. Daha denemedik bile. Beraber marş vuracağız, bakalım göreceğiz. Umarım çalışır. Toplama aşamasından bu yana kadar gördünüz. Haydi bismillah o zaman. Gelsin arkadaş. Devam. Suyu getirsin. Arkadaşlar motoru yarım bırakmak zorunda kaldık. Bizi sitede oturanlar yönetime şikayet etmiş. Rahatsız otoparkta yaptığımızdan dolayı rahatsız olmuşlar arkadaşlar. O yüzden yarıda bırakmak zorunda kaldık. Sabah bu hafta içine devam edeceğiz. Ben bunu bu halde paylaşacağım. Yine zaten motorun yapım bir aşaması var. Onu da part 2 olarak çekip onu da kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Sıfırdan R25 toplama videomuzda böylelikle sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz de dislike tuşuna basarak bana destek olursanız çok sevinirim. Part 2'de görüşmek üzere.